Selamünaleyküm herkese merhabalar, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Size çok özel kuşlar getirdim yine. Çok özel kuşlar getirdim. Bakın bunlar perdeli Irak oyun kuşları. Perdeli Irak oyun kuşları. Kuşlarını havada tutmak isteyen, kuşlarına uçum katmak isteyen, ya benim kuşum çok güzel de havada durmuyor, yarım saat duruyor. Vur kardeşim bu kuşu. Bak altından gelen yavrular havada ne kadar çok kalacak göreceksin. Ya işte benim kuşum çok güzel, kanat sesi çok kötü. Fıy fıy. Vur kardeşim bu kuşu. Bak yavruları nasıl Lombardini su motoru gibi çatır çatır ses çıkartıyor. Dediğim gibi bu kuşlar çok özel kuşlar. Neden neden pekala isimleri bunların ır, çıp, şey e, perdeli? Ayakları birleşik, bakın bunların ayakları birleşiktir. Ördekler gibi, kazlar gibi. Ayakları birleşiktir, bitişiktir. Fizikleri falan zaten abim bir şey söyleyeyim ben size. Picasso. Picasso. Fizikler falan zaten Picasso. Yani altın oran, altın altın oran, altın altın bir fizikleri var kuşların. <clears throat> Bak sol taraftaki erkek ötüyor zaten. Göğsü kirli olan dişi. Kaçırmayın abi bunları. Bu kuşlar her zaman her zaman denk gelmez yani, öyle söyleyeyim. Gelmiyor zaten. Özel hayvanlar, özel kuşlar. Bismillah. Oğlum. Bakın perdelerini de göstereyim ben size. Bakın ayakları bunların birleşiktir böyle. Gördünüz değil mi? A- ayakları güçlü kuşlar abim. Çok güçlü kuşlar. Hem fizikleri güzel, hem kendileri güzel, hem bakın ayakları bunların birleşiktir böyle. Ördek ayaklıdır. Parmak araları bir birleşiktir bunların. Bakın görüyorsunuz değil mi? Böyle şey yani. Bakın parmak araları bunların birleşiktir. Ördeklerdeki gibi, kazlardaki gibi özel kuşlar abim, kaçırmayın. Pişman olursunuz. Her zaman denk gelmiyor. Bu takım sadece kaç lira biliyor musunuz? Bu takım sadece bu takım sadece iki buçuk lira. Alın, ömür billah besleyin. Ömür billah güzel kuşlarınıza kan girin. Ee, kuşlarınıza özellik, güzellik katsın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. İki buçuk lira da para değil ya. Vallahi para değil ya.